Milliyetçi Hareket Partisi Alanya İlçe Teşkilat Başkanı Mustafa Türkdoğan, Atatürk Caddesi'ndeki turizm esnafını ziyaret etti.
Nasılsın? Teşekkür ederim.
Arkadaşlar, turizm esnafımızı ziyaret ediyoruz.
Sen nasılsın? İyisin. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
İnşallah düzelir bu işler, iyi olur. Bir de varsa bir isteğiniz, arzunuz onu dinlemek kolay.
İnşallah. Vallahi bekliyoruz işte. İnşallah açılmasını bekliyoruz.
İnşallah.
İşimizin başındayız. Açıyoruz yine sabah. Akşam 8-10'a kadar açıyoruz.
Cenab-ı Allah'tan inşallah tez zamanda memleketimize bol bol turist niyaz ediyoruz.
Amin. İnşallah. Çalışmalarınızı takip ediyoruz.
Kolay gelsin. Biz de gücümüz yettiğince esnafımızın yanında olmaya çalışıyoruz.
İnşallah iyi olacak. Bekliyoruz bakalım. Evet.
Dertlerini gündeme getirelim, sıkıntılarını gündeme getirelim, çözüm üretelim diye uğraşıyoruz.
Aynen. Takip ediyorum. Teşekkür ederiz size de.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
İnşallah bir an önce biter bu iş. İnşallah.
İnşallah, inşallah.
Görüşmek üzere. İyi çalışma.
Allah'a emanet. Sağ olun.
Siz de. Görüşürüz.
Esnafın sorunlarını dinleyen Türkdoğan, kendisine iletilen sorunların çözülmesi için ne gerekiyorsa yapacaklarını söyledi.
Yani 15 gün 2 milyar fatura. Ya tamam 2-3 aylık diyorlar ama zaten korona var yani.
Arttıralım. Arttıralım inşallah.
Ve kesinlikle ama şöyle bir şey de var Sayın Başkanım.
Mustafa Bey, Sayın Sümbül, bakar mısınız?
Ve biz yeni açılmış bir yer olarak kesinlikle 1 lira destek almadık. Tabii ki.
Elektrik faturası ile ilgili bir sorun var. CK Akdeniz Müdürümüzle bir görüştürün. Bir dinleyin meseleyi. Teşekkür ederim.
Ayrıca koronavirüs salgınının turizm esnafını ekonomik olarak zor duruma soktuğunu belirten Türkdoğan, konuyla ilgili yeni bir rapor hazırladıklarını ve raporun önümüzdeki birkaç gün içinde ilgili makamlara sunulacağını ifade etti.
Milliyetçi Hareket Partisi Alanya İlçe Teşkilatımızın yönetim kurulu üyeleri ve belediye meclis üyelerimizle beraber bugün Alanya'mızdaki turizm esnaflarımızın yer aldığı çarşımızda ziyaretlerde bulunduk. Turizm esnafımızın nedenli zorluk içerisinde olduğunu hepimiz biliyoruz. Maalesef 3 ayı aşkın zamandır ülkemizi etkileyen koronavirüs salgınından dolayı turizm bitme noktasına gelmiştir ve Alanya'mızda da Haziran'ın sonuna gelmiş olmamıza rağmen açık olan otel sayısı 4'tür, 5'tir ve hiçbir şekilde çarşıda hepiniz de görüyorsunuz turist yok. Dolayısıyla da biz zaten esnafımızın sorunlarını biliyoruz ama bir nebze de olsa esnafımıza moral vermek, turizmciye moral vermek için ziyaretlerde bulunduk. Esnafımızın bildiğimiz sorunlarını yerinde müşahede ettik ve inşallah önümüzdeki günlerde tekraren hazırlayacağımız turizm esnafının, turizm sektörünün ve turizm çalışanlarının sorunlarını içeren bir raporu genel merkezimize, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki Milliyetçi Hareket Partisi meclis grubumuza ve Antalya Milletvekilimiz Abdurrahman Başkan Bey'e yeniden Arz edeceğiz ve sorunları gündeme getireceğiz. İnşallah çözüm yolunun oluşturulabilmesi için de elimizden geldiğince bugüne kadar olduğu gibi bundan sonraki süreçte de Alanya'da yaşayan her bir vatandaşımızın, her bir ferdimizin, esnafımızın, turizm çalışanımızın yanında olmaya devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.